Kış geldiği zaman biliyorsunuz ağaçlar, kış geldiği, hava soğuduğu, kar yağdığı, etrafın buz tuttuğu bir mevsimde topraktaki ağaçlar, ağaçların tabi toprağın altında kökleri var. Kökler, ağaç bütün suyunu ve gıdasını neyle alıyor? Kökleriyle alıyor. Toprağın içinden o ağacın kökleriyle gıdasını, suyunu ne varsa alıp besleniyor. Kış geldiği zaman o ağaçlara emir veriliyor, kökler artık suyu çekmiyor. Su çekmez. Tatil, paydos. Ey ağaçlar, bu soğukta köklerinizle suyu gövdenize çekmeyin. Durdu şimdi. Durdu. E çekseydi ne olurdu? O kökler yanlışlıkla, tesadüfen şaşırsa da toprağın altından yine o buz gibi suyu gövdeye çekseydi, kışın soğuğunda o ağaç son derece soğuyacak, üşüyecek, donacak. Gövdesindeki su donduğu zaman tıpkı arabanın radyatörü gibi o donan su genleşecek, ağacın kabuklarını çatlatacak mıydı, çatlatmayacak mıydı? Çatlatacak. Onun için kış geldiği zaman ağaçların gövdesine su yürümüyor. Nasıl ki banyoda mesela, banyo kazanında kışın suyu unutuyorsunuz da donuyor, gidiyorsunuz ki kazanı patlatmış. Kazanı patlatmış. Keşke suyu boşaltsaymışız diyorsunuz. Allah da ağaçları kışın köklerinden gövdesine suyu çekmesini durduruyor. Çünkü hava soğuk, ağaç donacak, üşüyecek, ağacın gövdesindeki su donunca genleşecek, ağacın kabuklarını ve gövdesini patlatacak. Rahman ona Allah nizamını bu şekilde ağaçlar üzerinde tecelli ettiriyor. Ama bahar geliyor, önce havaya, sonra suya, sonra toprağa, cemre dediğimiz hadise tecelli ediyor. O kökler yeniden faaliyete başlıyor, ağacın gövdesine suyu çekmeye başlıyor. Tehlike ortadan kalkmıştır. İşte ilim adamları diyorlar ki, ağacın gövdesine köklerden su yürümeye başlayınca ağaçta bir canlılık meydana geliyor, bir reaksiyon meydana geliyor, bir hadise meydana geliyor. O esnada suyun gövdesine yürüdüğü ağacın karşısında ne varsa o var olan manzaranın ve şeklin fotoğrafını çekiyor.
Ağaçtaki, ağacın gövdesindeki dekorlar, şekiller bu canlı hadisenin ve etrafına karşı duyduğu duyarlılığın bir neticesidir diyorlar. Ceviz ağacı bu konuda çok daha ileri seviyede. Ceviz ağacı biliyorsunuz boyalı bir ağaç, mürekkepli bir ağaç. Baharda gövdesine su yürürken ceviz ağacı karşısında dağ varsa dağın, orman varsa ormanın, dere varsa derenin, geyik varsa geyiğin aynen resmini çekiyor, ağacın gövdesinde o dekor gibi, resim gibi, şekil gibi yerleşiyor, ne kadar ince kıysan bile aynı dekor devam ediyor. Demek ki mahlukatın kendine mahsus bir şuuru var. Etrafına karşı bir duyarlılığı var. Ama işte o kadar. Daha ilerisi yok. Ama insana gelince, misalimizi devam ettirelim. Kaynamış bir suyu, gayet kaynamış bir suyu insanın üzerine dökerseniz, bakınız, insanın üzerine dökerseniz, insanın da canı yanar. Canı yanar, muazzam ızdırap duyar, fakat öyle kalmaz. Bu sefer ne olduğunu araştırır. Şimdi taşın üzerine kaynar suyu döktünüz, bir hareket olmadı. Hayvanın üzerine kaynar suyu döktünüz, hayvan bağırdı, çağırdı, canı yandı, kaçtı. Bir reaksiyon, bir tepki gösterdi. İnsanın üzerine kaynar suyu döktünüz, o da bağırdı, çağırdı, canı yandı, canı acıdı, fakat orada kalmadı. Ne olduğunu araştırmaya başladı. Nasıl oldu? Niçin oldu? Nerede oldu? Nasıl döküldü? Niçin döküldü? Kim döktü? Nasıl döktüler? Ne kadar döktüler? Aramaya başladı. İnsanın tavrını görüyorsun ne kadar farklı. Bu kaynar su nereden döküldü? Nasıl döküldü? Niçin döküldü? Ne kadar döküldü? Ne sebepten döküldü? Neredeydi de döküldü? Bakın bir sürü araştırma konusu ortaya çıkıyor. İşte bu hadiseye biz ne diyoruz? Şuur açıklığı, şuuruna intikal ediyor. Vücuduna döküldüğüyle kalmıyor, hemen şuurunu işletiyor. Ya bu nereden döküldü bu kaynar su? Nasıl döküldü? Ne kadar döküldü? Niçin döküldü diye aramaya başlıyor. Buna biz ne diyoruz? Şuur, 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 şuur. Yani insanın aklının, beyninin, idrakinin çalışması hadisesi. Ölünün üzerine dökseniz ölüde bir hareket göremezsiniz. Ölmüş bir adamın cesedine, vücuduna kaynar suyu dökseniz hiçbir hareket göremezsiniz. Şuur yok, ölmüş.
Alemi İslam, İslam dünyası aynen bugün bu durumda bulunuyor. Hristiyan dünya, başta Amerika olmak üzere, sonra Avrupa olmak üzere, bütün Hristiyan dünyası, Hristiyanlık dünyası ne kadar musibet varsa, ne kadar pislik varsa, ne kadar rezalet varsa, ne kadar hastalık varsa, alemi İslam'ın üzerine senelerdir döküyor, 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 hiçbir tepki gelmiyor. Niye? Şuursuzluk var. Şuur aydınlığı yok. Düşünün mesela sırf Hristiyan kaynaklı, Hristiyan milletlerin bayramı, adeti, töresi, tavrı, tutumu esasına dayanan yılbaşı gecesinde, Noel gecesinde Müslüman olduğunu söyleyen, Müslüman olduğunu zanneden milyonlarca Müslüman patentli, Müslüman kılıklı, Müslüman isimli insanlar Avrupa'nın teklif ettiği, Avrupa'nın ortaya koyduğu o gecede o kadar içki içtiler ki, gazetelerde yayınlandı, okuyanlarınız olmuştur. O kadar içki, o kadar şarap, o kadar şampanya dökmüşler, patlatmışlar, tüketmişler ki bir senenin tamamında içilen içkiden iki kat fazla. Bir gecede. Niçin? Bakın yani şuur olsaydı, niçin bu böyle oluyor? Niye oluyor? Niçin yapayım? Nereden geliyor? Kimden geliyor? Nasıl geliyor? Araştırmıyor. Araştırsaydı şuur olacaktı. Araştırmadığı için şuursuzluk oluyor. Nereden kaynaklanıyor? Yılbaşı belasında, gecesinde oynanan kumar, satın alınan biletler kumar, kumar kelimesiyle ifade ediliyor. Bir senenin tamamında oynanan kumardan on bir kat fazla. Kumar. O gece Hristiyan kaynaklı, Hristiyan kökenli bir bayram olduğu halde Müslüman isimli, Müslüman düşün tavırlı, kendisine göre Müslüman diyen bu insanlar o gece kadınlı erkekli öyle eğlendiler, öyle tepindiler, öyle oynaştılar, öyle kaynaştılar, öyle sarhoş oldular ki kimin kime tasallut ettiği, kim kimin ırzına geçtiği belli olmadı. Bu niye böyle oluyor? Tek kelimeyle şuursuzluk. Bakın dedim ki bir adamın üzerine kaynamış suyu döktüğünüz zaman canı yanmakla kalmaz. Bu su nereden geldi? Kim döktü? Nasıl döküldü? Niçin döküldü? Ne kadar döküldü? Bunun sonu ne olacak diye düşünmeye başlar. Buna şuur diyoruz.
Düşünmüyorsa, nereden geliyor, nasıl geliyor, niçin geliyor, neden geliyor, kim yapıyor? Bunları düşünmüyorsa, bu illetin adına ne diyoruz? Şuursuzluk. Şuursuzluk diyoruz. Aşkına unutmayınız. Evet. Şuursuzluk, tepki göstermiyor, karşı koymuyor. Neden, niçin, nasıl olduğunu düşünmüyor. Bugünkü Müslümanın beyni çalışmıyor, kafası çalışmıyor, zihni çalışmıyor, aklı çalışmıyor, ne gelirse kabul ediyor, tepki göstermiyor, karşı koymuyor, direnmiyor, cevap vermiyor, itiraz etmiyor. Korkunç bir hastalık.